Allah'ım bu nasıl bir kadın? Hazreti Hacer, kainatın efendisi dahil kıyamete kadar gelecek bütün ümmetlerin ayak izlerini takip ettiği bir kadın. Ama Hazreti Hacer olmak kolay mı? Kucağında bebeğin var, yuvandan koparılmışsın. Bilmediğin bir diyarda eşin seni bırakıp geri dönüyor. Soruyorsun, Allah mı emretti? Evet cevabını alıyorsun ve diyorsun ki, öyleyse Allah bana yeter. Bu teslimiyet Allah katında öyle bir değer buluyor ki, senin çırpınışın kıyamete kadar gelen ümmetlere say oluyor. Vesilenle verilen suya zemzem deniliyor. İnsanlar senin yaptıklarını yaparak hacı oluyor. Yetmedi. Allah seni Kabe'nin avlusuna defnettirdi. Ümmet adeta Kabe ile birlikte seni de tavaf ediyor. Rabbim bize de Hazreti Hacer gibi Allah bana yeter diyebilmeyi nasip etsin.